Canlarım selamlar. 70 günde TYT Matematik'te geldik 50. günü arkadaşlar. Artık problemler kısmı bitti. Artık yepyeni bir üniteye başlıyoruz. Grafik ve veri analizi. Şimdi burayla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. 2024 kampında problemlerin içerisine grafik problemlerini koymuştum. 2025 kampında bu kampta grafik problemlerini grafik veri analizinin içerisine koydum. Çünkü bunun içerisinde bulunması gereken ünitelerden, kazanımlardan bir tanesi. Yani aslında birazdan size yani grafik ve veri analizini iki derste anlatacağım size 50. günde. Birinci derste grafik analizi, ikinci derste de veri analizi yani istatistiği anlatacağım. Grafik analizinin içerisinde de grafik problemleri var. Yani aslında problemler bitti ama bugün 50. günün ilk dersine özel yine problem yapacağız. Grafik problemlerini yapacağız ama grafik problemleri biraz kendine has bir taraftadır. Ve grafik analizi altında geçiyor. Dolayısıyla ben bunu grafik problemlerin içerisine almadım. Çünkü yani problemler ünitesinin içerisine almadım. Çünkü alsaydım çok kısa bir yeri yine kampın bir gününde anlatmak durumunda kalacaktım. Öyle bir kampın 70 gününün bir tanesini oraya ayırmak, hatta iki tanesini bölüm bitirme ve aficionadosuyla iki tanesini oraya ayırmak istemedim. Dolayısıyla arkadaşlar grafik ve veri analizinin içerisinde konuşacağız. Ama bu da grafik problemlerinden her sene bir tane soru geldiği için grafik veri analizinin soru çözüm kısmını biraz arttırdı. Yani grafik ve veri analizini hatta hemen beraber gelin şey yapalım. Kamp programımızı açalım. Bakın grafik veri analizi 3 gün sürecek. Bugün yani 50. gün grafik veri analizi ve veri istatistiğin konu anlatımını konuşacağız 2 derste. 51. gün grafik veri analizi bölüm bitirme testi 1-2. 2 bölüm bitirme testi var. 52. günde grafik veri analizi aficionado testi 1-2. 2 testte aficionado testi, toplam 6 derste 3 günde size grafik ve veri analizini anlatıyor olacağım. Bunların konu anlatım kısımları çok uzun değil. Soru üzerinde pratik yapma kısımları biraz daha ön planda. Şimdi bir de ödevimiz var. Hemen ödevimizi de konuşalım. Sonra da dersimize başlayalım canlarım. Ödev ne? Ödevi de <laughs> buradan şey yapacaktım. Bazen kafam karışıyor arkadaşlar. Şimdi grafik veri analizinde grafik analizi sayfa 228, 229, 230'u konuşacağız burada. Ve ödev olarak da grafik veri analizi temel tanım testi 1-2. 2 testlikte bir ödeviniz var. 70 günde TYT Matematik Soru Bankası'ndan sayfa 254, 255, 256 ve 257. Ödevinizi de güzel bir şekilde yapın, bitirin. Bugün sağlam bir gün, sağlam bir sorumluluğunuz var. 2 ders artı 4 tane de ödev testi konuşuyor olacağız. Şimdi hemen grafik problemlerinde format metodunu uygulamaya geçelim.
Evet, her problem türünde olduğu gibi grafik problemlerini de bir formatlayacağız bakalım. Şimdi problemimiz şu. Aşağıda bir şirkette satılan A, B ve C ürünlerinin satış adetlerinin dağılımları gösterilmiştir. A ürününden 140 adet satıldığına göre diyor, B ve C ürünlerinden toplam kaç tane satılmıştır? Bir kere çemberin çevresinin arkadaşlar 360 derecelik açıya tekabül ettiğini unutmayın. Bu önemli. Şimdi A ürününden 140 adet satılmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen modellememizi yapıyoruz. Kaç tane ürün var? 3 tane. A ürünü, B ürünü ve C ürünü. Hemen A, B, C'yi modelledik. Bakın A, B, C şeklinde yazdık. Peki sonra ne yapacağız? Sonra yapacağımız şey şu. A ürününe karşılık gelen merkez açının ölçüsü 60 derece. Hocam burası da 120 derece değil mi? Hayır. Niye? Çünkü bunun doğrusal olduğu ile ilgili bir bilgi vermemiş. Tamam, doğrusal olarak kabul edersen 120 ve 180 ama bu soruyu buranın doğrusal olup olmadığını, yani buralardaki açıları doldurmadan da çözebiliriz. Çünkü bize B ve C'deki toplam satılan ürünü soruyor. O zaman biz şöyle diyoruz. A daire dilimine karşılık gelen açı 60 derece. 60 dereceye 140 adetlik bir ürün karşılık geliyorsa B ile C'nin toplamı da burası 60 ise tamamı 360 ise B ile C'nin daire dilimlerinin merkez açısına karşılık gelen açı ölçüsü toplamda 300 derecedir. Yani 60 dereceye 140 adet karşılık geliyorsa 300 dereceye kaç adet karşılık gelir? Kuracağımız orantı bu. Buradan ne yapacağız? Tabii ki daha fazla dereceye olan daha fazla ürüne karşılık gelecek. Yani doğru orantı var. Ve doğru orantıyı denklemi çözerek yapacağız. 60 buraya x dersem 60 ile x'in çarpımı 300 ile 140'ın çarpımına eşit olacak. Buradan da x eşittir 700 çıkıyor. Yani B ile C'ye toplam 700 adet karşılık geliyormuş. Buranın 60 derece olduğunu bulursan direkt B'ye karşılık gelen ürün adedini de bulursun. Şöyle yaparsın. Dersin ki 60 değil orası 120, çok özür dilerim. 60 doğru açının 180 derece olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası 60 ise buraya 120 kalır. Şöyle düşünürüz. 60 dereceye 140 ürün karşılık geliyorsa 120 dereceye kaç ürün karşılık gelir? Bu bunun iki katı olduğu için bu da bunun iki katı olacak. 280 ürün karşılık gelir. Aa, çok güzel. Peki şeyi bulabilir miyiz, C'yi? Onu da buluruz. O zaman C'ye karşılık gelen de 180 derece olur. O zaman deriz ki 60 dereceye 140 ürün karşılık geliyorsa 180 dereceye kaç ürün karşılık gelir? 3 katını aldığımız için bunun da 3 katını alırız. 420 ürün karşılık gelir. Toplam ürün satılan ürünü sorsaydı 280, 420 daha 700, 140 da burası 840 tane de ürün satılmıştır toplamda. Bak hepsini bulduk, tamam mı? Oran orantıyı sık sık kullanacağız grafik problemlerinde. Gel şimdi.
Sütun grafiği. Şimdi sütun grafiği arkadaşlar sütunlarla ifade edilen grafiktir. <laughs> Direkt örnek üzerinden anlatacağım. Aşağıda sütun grafiği bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notların dağılımlarını gösteriyor. Buna göre 2'nin üzerinde not alan öğrenci sayısı sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçıdır? Vay. Şimdi 2'nin üzerinde not alan öğrenci sayısı diyor. Şimdi 2'nin üzerindeki notlar 3, 4 ve 5. Şimdi öğrenci sayısını bulacağız değil mi? Öğrenci sayısından bahsediyor çünkü. Şimdi 3 alan öğrenci sayısı 12. Güzel. 4 alan öğrenci sayısı 10. Güzel. 5 alan öğrenci sayısı da 6 mı? Yani ne yapıyor burası? 22, 28. 28 kişi. Peki kaç kişi de 28 kişi? 28, 8 daha 34, 4 daha 40. 40 kişi de 28 ise yüzde kaçtır? Ya da 28 bölü 40 nedir? 2 ve üzeri alan öğrencilerin oranı. Bunu yüzle çarparsınız. Yüzdesini bulursunuz. Bunlar gitti. 7, 28'i 4'e böldüm 7. 7 kere 10'dan cevabımız %70. Ya da buna %x dersiniz. İçler dışlar çarpımı yaparsanız yine x'i %70 olarak bulmuş olursunuz. Tamam canlarım? Sütun grafiğinde olay bu. Sadece verileri böyle sütunla gösteriyor. Tamam mı? Peki. Çizgi grafiği. Çizgi grafiği de verileri bir doğrusal fonksiyonla gösteriyor. Yani fonksiyon deyip şimdi devrelerinizi yakmayayım. Ne? Fonksiyon mu? Daha görmedik onu falan. <laughs> Satış fiyatı TL ve birim cinsinden verilmiş. Bir malın miktarlara bağlı olarak değişen birim satış fiyatı yukarıda doğrusal grafikte gösterilmiştir. C eksi A 24 olduğuna göre C eksi B kaçtır? Şimdi bak, 5 birimken fiyatı C lira, 20 birimken fiyatı B lira. Yani C eksi B'de 15 liralık bir oynama var. C lira, 5 birimken fiyatı C lira, 50 birimken fiyatı A lira. O zaman C eksi A, yani C birimle A birim arasındaki fark kaç birime denk geliyor? 45 birime denk geliyor. Arkadaşlar buradaki oranlar birbirlerine eşit olmak zorunda oransal olarak. Yani C lira ve B lira arasındaki fiyat değişimi birimde 15'e denk geliyor. C lira ile A lira arasındaki fiyat değişimi de birimde 45'e denk geliyor. Bunları oranladığımız zaman bu 1 bölü 3 yapar. Biz C eksi A'nın 24 olduğunu biliyoruz. O zaman C eksi B bölü 24 eşittir 1 bölü 3 yapar. İçler dışlar yaparsam 3 tane C eksi B eşittir 24 yapar. Her iki tarafı 3'e bölersem C eksi B 8 yapar. Ya da şöyle de düşünebilirdiniz. Bunu 8 ile genişletirsem burası 8, burası 24. Paydalar 24 olduğuna göre C eksi B kaçmış? 8. Aradığımız cevap 8'miş. Yani bu sefer verileri bir doğrusal fonksiyon, doğru grafiğiyle gösterdiğinde bu çizgi grafiği olmuş oluyor. Tamam mı?
Şimdi geldim daire grafiğine. En çok karşımıza çıkan daire grafiği oluyor genelde. Yani çizgi grafiğini doğrusal fonksiyonun içine yediriyorlar. Sütun grafiğini de böyle çok sık sık sorduklarını hatırlamıyorum ÖSYM'nin ama daire grafiği, adamlar daire grafiği. Yani daire grafiği görünce böyle ÖSYM komisyonuna bir şeyler oluyor böyle. Aşağıda dairesel grafikte eylemin 4 dersten oluşan soru bankasından çözdüğü soruların sayıca dağılımı gösterilmiştir. Eylem fen bilimleri dersinden 100 soru çözdüğüne göre Türkçe dersinden çözdüğü soru sayısı sosyal bilimler dersinden çözdüğü soru sayısından kaç fazladır diyor. Bak şimdi sosyal bilimlerin derecesini de yaz lütfen. Tamam mı? Bak 130, 80 daha 210, 50 daha 250, o zaman buraya ne yazmam lazım? 110 derece yazacağım ki toplamları 360'a eşit olsun. Bunları topladım 250. 360'tan 250 çıkarttım ve ufak bir kerat cetveli hesabı yaptığım zaman buranın 110 derece olduğunu gördüm. Çok. Şimdi eylem fen bilimlerinden 100 soru çözmüş. Bak hemen fen bilimleri, Türkçe ve sosyalden çözdüğü soru sayısını ne diyor? Türkçe dersinden çözdüğü soru sayısı ve sosyal dersinden çözdüğü soru sayısı. Tamam, güzel bak. Bunun derecesi 40 dereceye denk geliyor fen. Bunun derecesi 130 dereceye denk geliyor. Bunun derecesi de neye denk geliyor arkadaşlar? Sosyalinki 110 dereceye denk geliyor. Bize Türkçe eksi sosyali soruyor. O zaman fen 40, Türkçe eksi sosyalde 20 dereceye denk geliyor. 20 derece. Tamam mı? Bak modellememi yaptım ve değişken vermeme gerek kalmadı. Soru zaten değişkensiz sormuş. O zaman artık direkt çözüm adımına geçiyorum. Arkadaşlar buradaki anahtar cümle fen bilimlerinden 100 soru çözmesi. Yani 40 derecelik merkez açıya 100 soru karşılık geliyor. Biz Türkçe eksi sosyali yani 20 dereceyi arıyoruz. Yarısına düştüğü için yarısına da 50 soru karşılık gelir. Cevabımız 50. Denklemi de burada çözmüş olduk, tamam mı? 50'yi bulduk. Daire grafiğindeki olayımız da bu. Bu kadar arkadaşlar. Yani konuanlatımı buydu. Grafik analizi dediği, yani söyleyince böyle grafik analizi Allahu Ekber söyleyince böyle acayip oluyor ama bu yani grafik analizi dediğimiz bu. Şimdi artık bundan sonra paso soru çözeceğim. Bir çiftçinin bahçesindeki meyve ağaçlarının dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Bahçedeki armut ağaçlarının sayısı portakal ağaçlarının sayısından 24 fazlaysa muz ağaçlarının sayısı kaçtır? Bak şimdi bahçedeki armut ağaçlarının sayısının portakal ağaçlarının sayısından 24 fazla olduğunu vermiş. Bu bundan 24 fazla. Muz ağaçlarının sayısı kaçtır diyor. Şimdi hemen derecelere gideceğiz. Daire dilimlerinin derecelerine. Şimdi armut 150, portakal 70, aralarındaki fark 150 eksi 70'ten 80'e denk geliyor. 80 derece. Muz da 40 dereceye denk geliyor. Soru bitti arkadaşlar. 80 24'e karşılık geliyorsa 40 kaça karşılık gelir? Yarıya düşmüş. Bunu da yarıya düşüreceksiniz. 12 tane muza karşılık gelir. Bitti. Bu kadar basit.
Tamam mıdır? 12 tane muz. Devam ediyorum şimdi 5. soruyla. Bir mandırada bulunan 130 litre süt peynir yapmak için kullanıldığında kalan süt ve üretilen peynir miktarı arasındaki doğrusal bağlantının grafiği aşağıdaki gibi olmaktadır. Süt, bakın süt 130 iken elimde peynir yok. Peynir miktarı 0. Süt miktarı azaldıkça bununla peynir yapıldığı için üretilen peynir miktarı artıyor. Son durumda 150 kilogram peynir üretildiğinde 25 litre süt kalmış oluyor. Yani aslında bu aradaki fark 105 olduğu için aslında arkadaşlar 105 litrede ne kadar peynir üretiliyor? 15 kilogram peynir üretiliyor. Çünkü başlangıçta 130 litre peynir vardı, süt vardı. Peynir ortada yoktu. 25 litre peynir kaldığında bir anda 15 kilogram peynir açığa çıktı. Dolayısıyla aradaki fark 105 litre olduğu için dedim ki ben 105 litrelik sütte 15 kilogram peynir üretiliyor. Acaba 10 kilogram peynir üretildiğinde ne kadar süt kullanılır? 105'i 7'ye böldüğüm zaman 15 yapar. O zaman bunun 7 katını alırsam 70 litre. Ha, o zaman cevabımız 70. Değil işte. Değil 70. 70 kullanılan süt miktarı. Çünkü bu da kullanılan süt miktarı. Kalan süt miktarını soruyor. Yani bak burası 10 iken ne kadar kalmıştır diyor. Eğer 130'dan 70 kullanılmışsa geriye kaç kalmıştır arkadaşlar? 60 kalmıştır. Bunun cevabı 60. Bak buradaki aradaki farka nasıl 105 dedik de 105'i 15'e denk geliyor dedik. Demek ki bu aradaki fark da 70 olduğu için 70 de 10'a denk geliyor. Tamam mı canlarım? Aman ha dikkat edin, ne yaptığınız ve niye yaptığınız önemli. Cevap 70 değil, cevap 60. Şöyle 60 yazalım. <laughs> Evet, 60 günde geometri biliyorsunuz ki sevdamız. Evet, devam ediyorum 6. soruyla. Haydi bakalım. Aşağıda iki farklı dairesel grafik gösterilmiştir. Birinci grafikte Mete'nin matematik, fizik ve biyoloji derslerinden bir günde çözdüğü soru sayısı, ikinci grafikte ise aynı gün matematikten çözdüğü toplam soru sayısının 5 farklı konuya sayıca dağılımı verilmiştir. Yani matematiği aslında detaylandırmış. Limit, integral, olasılık, türev, polinom falan. Mete 3 dersten toplam 540 soru çözdüğüne göre olasılık ve polinom konularından toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi Mete toplamda 540 soru çözmüş ya. Bütün derslerden, yani 360 derece tümü, tamamı. 360 derecede 540 soruysa ben matematiği arıyorum. 120 derecede kaç soru? Bu 3'e bölünmüş. Bunu da 3'e bölersem 180 soru olur değil mi? Peki matematikten 180 soru. Yani buranın tamamı 180 soruymuş. Bize diyor ki polinom konularından toplam kaç soru çözmüştür? Ne? Olasılık ve polinom. Şimdi 180 soru buranın tamamı. Burası da 360 derece. Yani 360 dereceye 180 soru denk geliyor. Biz olasılık ve polinomun derecelerini toplayalım.
Polinom nerede? Bak polinomla olasılık belli değil. Ama 75, 85 daha kaç yapar? 160. 100 daha kaç yapar? 260. O zaman olasılığın burasıyla yani merkez açısıyla polinomun merkez açısı neydi? 260, 360'tan çıkar 100'dür. Yani burayla buranın toplamı 100. Yani 100 dereceye kaç soru denk gelir? 2'ye bölünmüş. Ben de 2'ye bölerim ve 50 soru karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Oran orantıyı kullanarak olayı çözdük. Tamam mı? Oran orantı zaten sık sık kullanılacak arkadaşlar grafik problemlerinde. 7. örneğimle devam ediyorum. Bir sütun grafiği sorusu. Aşağıda sütun grafiğinde 4 saat süren bir yolculukta bir otomobilin her bir saatlik zaman diliminde aldığı yol verilmiştir. İşte 1 saatte 80 kilometre, 2 saatte 120 kilometre, 3 saatte 190 kilometre, 3. saatte almış falan fıstık. Bu otomobil yolculuğun son 1 saatinde sabit hızla ilerlediğine göre yolculuğun başlangıçtan itibaren 204 dakika sonunda toplam kaç kilometre yol gitmiştir diye soruyor. Şimdi 1 saat 60 dakika değil mi? 60 dakikada arkadaşlar 80 kilometre yol gitmiş. Sonra ikinci 60 dakikada 120 kilometre yol gitmiş. Sonra üçüncü 60 dakikada kaç kilometre yol gitmiş? 90 kilometre yol gitmiş. Şimdi dördüncü 60 dakikada da 100 gitmiş ama bize onu sormuyor. 204 dakikada ne kadar yol almış diyor. Şu anda 180 dakika yolu aldık. 204 dakika yol almamız için 24 dakika daha yol almamız lazım. Acaba 24 dakikada ne kadar yol almışızdır? Şimdi son saatte yine sabit hızla gitmiş ya. O zaman 4. saatte yani 1 saatte 60 dakikada ne kadar yol almış? 100 kilometre yol almış. Acaba 24 dakikada kaç kilometre yol alır? X diyelim. 60x eşittir 24 çarpı 100 diyeceğiz. Sıfırlar gitti. Bu da gitti. 4 kaldı 40. Yani 24 dakikada da 40 kilometre yol almış. Yani toplam bakın ne kadar kilometre yol gitmiş olduk? 204, 60, 120, 180, 204 dakika yol gitmiş olduk. Peki kaç kilometre yol aldık? Zaten soruda onu soruyor bize. 80, 200, 290, 330 kilometre yol almış olduk. Zaten bize de 330 kilometreyi soruyordu. Tamam mı? Grafiği okumayı değerlendireceğiz. Grafiği okuma işi analiz zaten. Grafik analizi dediğimiz şey grafiği okuma. Tamam mı? Şimdi mor sorulara başlıyorum ama endişelenme. Yani öyle mor sorulara başlıyoruz falan diye. Yani grafik probleminde en iyisi gelsin ya. Hakikaten en iyisi gelsin. Böyle bir havalandık ama bilmiyorum yani. Aşağıdaki grafikte 5 kişinin boyları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu kişilerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ayşe ve Kemal aynı boydadır. Bora Kemal'den 2 santim kısadır. Elif Mehmet'ten 6 santim uzundur. Mehmet Ayşe'den 3 santim uzundur. Buna göre bu kişilerin boy ortalaması kaç santimdir? Şimdi bak dikkatimi şu çekti. Mehmet Ayşe'den uzun. Bak Mehmet Ayşe'den uzun. Elif de Mehmet'ten uzun.
Ayşe ile Kemal aynı boyda. Demek ki Elif Ayşe ile Kemal'den de uzun. Bora Kemal'den kısa. Elif Kemal'den de uzun. Yani Elif herkesten uzun. Yani buradaki en uzun boylu olan Elif. Yani 174 santim olan Elif arkadaşlar. Tamam, Elif'in boyunu bulduk. Şimdi Elif Mehmet'ten 6 santim daha uzunsa o zaman Mehmet'in boyu Elif'ten 174'ten 6 santim daha kısa olacak. Yani 168 santim olacak. Tamam mı? Sonra Mehmet'e gelelim. Mehmet Ayşe'den 3 santim uzundur. O zaman Ayşe 3 santim daha kısa, 165 olacak. Ayşe ve Kemal aynı boydadır. O zaman Kemal de 165 olacak. Bora Kemal'den 2 santim kısadır. O zaman Bora da 163 olacak. Tamam mı? Şimdi bak, aynı olanları görüyor musunuz? Şu ikisi aynı. Bu ikisi kim? Ayşe ile Kemal. Yani burası 165. Burası Ayşe. Burası Kemal arkadaşlar. Tamam mı? Mehmet de şurası. Bak 174'ün birazcık aşağısı. Ne? 168. Yani şu da Mehmet. Şu Mehmet. Son olarak da Bora geliyor. Bora da bu arada Kemal'i yanlış yazmışım, özür dilerim. Kemal aynı olan olacak Ayşe ile. Yani şu Ayşe ise şu Kemal olacak. En sağdaki Kemal olacak. Bora da şu olacak. Çok güzel. Şimdi benim bunu tablonun üstüne yerleştirmeme gerek yoktu da hani yerleştireyim dedim yani. Şimdi ne yapacağız? Hatta isterseniz Bora'nın boyunu da şuraya yazalım. Bora'nın boyu da 163. Bize bu kişilerin boy ortalamasını sormuş. Hepsini toplayıp 5'e böleceğiz. Buraya Elif'i de yazalım. Elif de 174. Bunları toplayacağız arkadaşlar. 174, 274, 334, 342, 352, 442, 442, 502, 507, 607, 667, 672, 772, 732, 835. 835 arkadaşlar, bunların hepsinin boyları toplamı. İşlem hatası yapmadıysam. 5 kişi olduğu için 5'e bölüyoruz. Bunu 5'e böldüğümüzde de 167 geliyor. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Tamam mı? Birinci soruyu da böylece hallettik. Evet. 2 ile devam ediyorum. Bak, bir sosyal paylaşım sitesine üye olan Tuğçe hesabı açtığı günden itibaren her gün eşit sayıda paylaşım yapmaya başlıyor. Aşağıdaki grafik Tuğçe'nin ilk günden itibaren yaptığı toplam paylaşım sayısının zamana bağlı değişimini göstermiştir. Buna göre Tuğçe x artı 5. günün sonu itibariyle toplam kaç paylaşım yapmış olur?
Arkadaşlar Tuğçe 5 günde 20 paylaşım yapıyor. 5 günde 20. Ve çizgi grafiğindeki en önemli olay doğrusal gitmesi. Yani oranı sağlaması. Yani 5 günde 20 paylaşım yapıyorsa bir günde 4 paylaşım yapar. Tamam mı? Bir günde 4 paylaşım yapar. 76 paylaşımı yaptığında kaç gün olmuştur? Bir günde 4 paylaşım yaptıysa 76 günde bu bunun kaç katı arkadaşlar? 19 katı. Yani 19 gün geçmiştir. O zaman x'i bulduk. Yani 19 günde 76 paylaşım yapılıyor. X artı 5. günün yani 24. günün sonunda. Bir günde 4 paylaşım yapıyor. 19 artı 5'ten 24 günde kaç paylaşım yapar? 24 katına çıktığı için 96 paylaşım yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Gördüğünüz gibi oran orantıdan yine mevzuyu kopardık. Tamam canım. Peki 2024 MSÜ. Allah Allah. Allah Allah. Belirli bir yıl boyunca bir sinemanın A, B ve C salonlarında dram, komedi ve macera türlerinde film gösterileri yapılmıştır. Bu sinemada bu yıl boyunca gösterilen filmlerin türlerine göre sayıca dağılımı birinci dairesel grafikte, salonlara göre sayıca dağılımı ise ikinci dairesel grafikte verilmiştir. Tamam mı? B salonunda sadece dram türünde film gösterimi yapılmış. Diğer iki salonda ise dram türünde toplam 6 tane film gösterilmiştir. Buna göre A salonunda gösterilen toplam film sayısı kaçtır? Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. 130 derece, 70 derece, 200, buraya ne geliyor? 160 derece. Şimdi burada şuna dikkat edin. B salonunda sadece dram filmleri gösterilmiş ama diğer salonlarda dram filmlerinin dışında macera ve komedi filmleri de gösterilmiş. O zaman biz burada şöyle bir oransal yönteme gitmeliyiz. Şimdi 160 derece, 130 derece, 70 derece. Bunları 16K, 13K ve 7K olarak değerlendirelim. Yani burada 7K film gösterilsin. Burada 13K film gösterilsin. Burada da 16K film gösterilsin. Şimdi buradaki dram filmlerini, yani sağdaki ikinci grafikteki dram filmlerini bana söyler misiniz? Yani buradaki dram filmleri ne? Hocam buradaki dram filmleri bir kere 7K. 7K'nın tamamı dram. Çünkü B salonunda tamamen dram gösteriliyor. Artı bir de A ve B salonlarında, A ve C salonlarında toplamda 6 tane film gösterimi, dram film gösterimi yapılmış. Bak öyle diyor soru. B'de sadece dram filmi gösteriliyor. Yani B'deki 7K'nın tamamı dram. Ama A'daki ve C'deki 29K'nın tamamı dram değil. Hangileri dram? 6 tanesi. O zaman 7K artı 6 ikinci grafikteki dram filmlerinin tamamı. Yani arkadaşlar buradaki drama ne karşılık geliyor? 7K artı 6 karşılık geliyor. Burası 90 derece. 90 dereceyi de bunlar gibi 9K ile ifade edelim. O zaman 7K artı 6 dram filmlerinin tamamı, Birinci grafikteki dram filmlerinin tamamı olan 9K'ya karşılık gelir. Buradan da 2K eşittir 6 yapar. K da buradan 3 yapar. Bize ne soruyor soru? A salonunda gösterilen toplam film sayısı. Biz ona 16K demiştik. K yerine de 3 yazarsak 16 çarpı 3'ten 48 ile doğru cevabımız C şıkkı olur. Tamam mı canlarım? 2024 MSÜ'de böylece hallettik ve grafik analizi kısmını bitirdik. Yani grafik analizin konu anlatımında size göstereceğim başka bir şey yok. Ama çok fazla soru çözmemiz lazım. Zaten çok fazla soru çözeceğiz. Bakın bu dersten sonra veri analizini, istatistik konuşacağız. Konu anlatımını. Sonra 51 ve 52. günlerde full 4 video boyunca soru çözeceğim size. Ve her türünü göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi sütun grafiğinde önemli bir soru arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Daire grafiğinde önemli bir soru. Buna yıldız atıyorum. Çizgi grafiğinde önemli bir soru. Bakın 3 soruya yıldız atacağım sadece. 3 tane. Bir çizgi grafiğine, bir sütun grafiğine, bir de daire grafiğinin birer sorusuna yıldız attım. Bu sorulara zaten hakim olduğunuz takdirde burada ne dönüyor kardeşim? Ne bu tantanayı anlamış olacaksınız. Üstüne çok koyacağız. Hiç merak etmeyin. Yani çok fazla soru çözeceğim. 4 test ve verdiğim ödevlerle beraber kaç tane ödevimiz var? Ödevi bilmiyorum ama 4 tane zaten konu anlatımında var. Herhalde 4 de orada mı var? Bakayım. Evet. 2, 4, 6, 8 testlik bir grafik veri analizi ödeviniz olacak arkadaşlar. Yani bu konuyu hiç şansı yok. Çok güzel bir şekilde oturtacağız. Peki benimle beraber kamp programınızı açmanızı rica ediyorum sizden. 50. güne geldik. 50. gün grafik analizi konu anlatım kısmını hallettik. Temel tanım testi 2 tane var. 2 ödeviniz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da hallettiğiniz takdirde grafik analizinin konu anlatımını, daire grafiği nedir, sütun grafiği nedir, çizgi grafiği nedir ve nasıl çözülür bunları temel anlamda anlamış olacaksınız. 50. günün birinci dersinde de tikimi attım. Şimdi 50. günün ikinci dersinde ne yapacağız arkadaşlar? Grafik ve veri analizinden sonra, grafik analizinden sonra veri analizi, yani istatistik, moddu, medyandı, aritmetik ortalamaydı. Bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İkinci derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.